98. Sure Beyine Suresi Bismillahirrahmanirrahim Ehli kitaptan ve müşriklerden hakikat bilgisini inkar edenler, kendilerine o beyine gelinceye kadar sapkınlıklarından ayrılacak değillerdi. Allah'tan, şirk pisliğinden arınmayanın dokunamayacağı, Tahir, yani orijinal, hakikati yansıtan sayfaları, bilgileri bildiren bir Resul. Onların, o bilgilerin içinde, kütübü kayyime, yani en kaim, sağlam, payidar kitaplar vardır. Kitap verilmiş olanlar ancak kendilerine o beyine geldikten sonra ayrılığa düştüler. Oysa ki onlar hanifler olarak dini ona yalnız Allah'a halis kılarak Allah'a kulluk yapmalarından, salatı ikame etmelerinden ve zekatı vermelerinden başka bir şeyle emir olunmadılar. İşte budur dini kayyim geçerli hak din, sistem. Muhakkak ki ehli kitaptan ve müşriklerden hakikat bilgisini inkar edenler, onda ebedi kalıcılar olarak cehennem ateşindedirler. İşte onlar halkın en şerlisidir. İman edip imanın gereğini uygulayanlara gelince, işte bunlar halkın en hayırlısıdır. Rablerinin indinde onların cezası, çalışmalarının karşılığı, altlarında nehirler akan adn cennetleridir. İçlerinde sonsuza dek kalmak üzere. Allah onlardan razı olmuştur ve onlar da ondan razı olmuşlardır. İlahi özelliklerin tecellisi işte bu Rabbinden haşyet duyan kimse içindir.